Evet, merhabalar. Bugün yine Valorant oynuyoruz.
Omen mu oynuyor?
Valorant oynayacağız ve yeni e, onun farklı bir türü Spike'a hücum oynayacağız. Bakalım. Bence kazanırız ve zevkli de olur inşallah. Efendim Bertan.
Karşılaşma bulundu.
Omen mu?
Omen alamıyorum ki ya, sende Omen var.
Alabilirim ben.
Al. Ya sen misin canım, sana kalmış. Ama Omen'ı ben istiyorum.
Sende varsa sen hallet.
Bende yok Omen. Benim ajan ajan açmak için X P kazanmam lazım.
Onlar yakar top oynarken ben topla cepheleri yakıyorum.
Evet, hızlıca çatapata. Herkes seçti, karşı bekliyor sanırım, aynen. Evet. Ay sevmedim harita ya. Neyse. Attacking'iz biz şu an. Güzel.
Size inancım kendime inancım kadar tam.
Kral.
Duman indi.
Aman aman yapma <laughs> Bertan, korkutma beni, başkası sıkıyordum valla. Beni gördüler, gözle beni gördüler yüzüne.
C'deler bunlar ya. Seslerini alıyorum, geliyorlar.
Gelsinler reis.
Ortadalar, öldüm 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 öldüm. Geldiğimiz yerden geliyorlar.
Görüldüler. İşi bitti.
Ulan.
Birini yedim. Diğeri de burada. Base tarafından mı geldiler? Base tarafından geldi galiba.
Dibine.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Oh.
Aa, ne yaptın şeref?
sekiz canlı üçünü aldım. <laughs>
Allah helal olsun ya. Hayda. Omen tehlikeli.
Ay.
Omen niyeti bozmuş. Bu arada bu karıştırdım. Bu haritayı seviyorum. Swap.
Duman indi.
Spike'ı yerleştirdim.
Ya çok korkunç bu ya. <laughs> Lan lan. Yine Alper'e kaldı düşman.
C'de, C'de sanıyorlar. <laughs> C'ye geldiler.
Aynen, güzel güzel.
Duman indi.
Düşman görüldü. Deney tamamlandı. Düşman birden fazla.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ama ne tehlikeliyiz ya. Ama ne tehlikeli.
Bu yarının son turu.
O Odin. Sıkmayın kardeşim, sıkmayın. Bunlar su mu yakıyor?
Duman indi.
Neredeler reis?
Görüş açtım. C boş. Varsa da base tarafı olabilir. Ben bir ulti açayım bakayım.
Bana avcı derler.
Ben girdim. Girdim C'deyim.
Ben biz de C'deyiz, kurdum.
Spike yerinde.
Ortadalar. Şurada.
Değil mi? Aa evet, ses aldım.
Benim ses aldım büyük ihtimal.
Av başladı.
İki kişi kalmış. Geliyor oradan Kemal.
Oradan geliyor. Buradan geliyorlar.
Düşman görüldü.
Bir düşman kaldı.
Bayağı vuruyor.
Aa, baştan say.
Güzel.
Sıra bende ya.
Ha gayret.
Taraf değiştiriliyor.
Bitirelim şu işi.
Son sayı.
Dörtte mi bitiyor ya bu kadar? Küçükte. Evet arkadaşlar, Spike Hücum e, hızlı e, Valorant'ın hızlı bir şeyi e, versiyonu.
C'ye gittim.
Hızlı bir oyun versiyonu. Herkes elinde Spike'la doğuyor ve oyunun e, karar verdiği şeylerle, silahlarla, yani oyunun size verdiği silahlarla oynuyorsunuz. Saldıran herkese Spike var. Savunan herkese de öyle bir, bir şey yok. Normal savunuyorlar. Hızlı bir oyun. dört turda bitiyor. beş altı dakika içinde sonlanıyor.
C boş.
Benim, aa, benim vardı ultim.
Ay beni nasıl silah aldı da vurdu bu ya? Nereden silah alıyorlar anasını satayım?
Yerden alabiliyorlar ya.
Spike yerleştirildi.
Bayağı oldu.
Sana doğru geliyorlar Kemal.
Tamam.
Yerden alabiliyorlar ya silahlar falan.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ortada. Öldü mü Kemal? Orada pencerede. Atladı gidiyor kurmaya. B'ye gitti.
Kurdu, zaten kurdular.
B'ye kurdu.
Yo zaten kurdular ya. A'ya mı ne kurdular?
Allah Allah.
Yo B'ye kurmuşlar galiba.
Aa.
A.
Adam kaçtı. Gitme boş ver. Patladı zaten.
Bunlar da kill sayısını aldı. Sayısını aldı. Hadi bak.
Bu zaferi hak ettiniz. Şimdi alma vakti.
Haydi. Bunu ben mi dedim? Ben dedim galiba.
Evet.
Ha?
Birlikte.
Tamam sen aç, çok açılsın. Oradalar galiba.
Bulduk.
Ortada var bir kişi.
Üç
Bomba yedim. Bir tane.
Çekilin yolumdan.
Paranoya mı?
Ne oluyor lan?
Birisi paranoya çıkarttı. Kim o?
ortadan.
Base tarafı da geliyorlar.
Karşıdaki Omen. Allah yok Omen değilmiş.
Reyna mı?
Reyna.
Spike yerleştirildi.
B'de.
Dibine. Temizlendi.
Elinizdeki pompayla uzun mesafede sağ tıklayın.
Tam kafadan.
Uzun mesafeli sağ
İptal ediyorum, imha ediyorum. Koruyun, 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 koruyun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa, siktir. Son saniyede vurdu.
sağ tuşa basınca uzun mes uzun mesafeli alıyor.
Lan be.
O evet biraz daha uzun.
Çaresizliklerini gördüm.
Tamam bunu.
Bunu kullanalım.
Lan son saniyede vurdu ya.
Evet ya. Ulan alıyorduk çatır çatır, ne oldu?
Tam çözüyordum lan ben.
Allah ben ben de
Son saniyesi kalmıştı.
Duman indi.
Sen açtın değil mi onu Kemal?
değil. Dumanı ben açtım kanka.
C boş. Burayı koru sen Kemal.
Lan yine paranoya kanka.
Sıkıntı yok. Paranoyalı da vururuz.
Ya
Ah.
Bana avcı derler.
şey veriyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vurdu beni. otuz dokuz vurdum. Sağda Kemal. Köşede hemen bek. Diğer tarafa geçti herhalde.
Son otuz saniye.
Ah nasıl vuramadım ya.
Kaçıp kaçıp X atsaydın daha iyiydi bu arada.
Aa doğru lan. Ulti var. Şimdi ulti gidecek.
Kazanan alır.
Bu hikayenin sonunu biliyorum.
Oğlum beyler çabuk üç sıfırdan neye geldik? Basalım ya. Ben nereye gittim şu an? Aa ben neredeyim lan? Bura nereye bura? Aa.
Onları bulacağım.
Duman indi.
Ultim hazır. Birini gördüm.
Aa yanıyorum.
Ölmedi be.
Ultim hazır.
Neredeler?
Gökte ne var?
B.
Yallah.
Bir düşman kaldı.
Dibine.
Son otuz saniye.
Duman indi.
Çok iyi.
Savunucular kazandı.
Helal be.
Yeniliyorduk ama.
Aynen ha. İzleyenler, izleyen şimdiden izleyenlere teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Eyvallah.